Evet arkadaşlar. Cumamız mübarek olsun. Hayırlı cumalar olsun değerli can dostlarım. Hayırlı cumalar olsun. İyi ki varsınız. Gel, gel, gel. İyi ki varsınız. Sevgili Berrin kardeşim Berrin. Atana dedene rahmet. Ömer kardeşim atana dedene rahmet. Sevgili Cenkcan, Beytullah Özden, Veysel Köseler. Allah tuttuğunuz altın etsin arkadaşlar. Yenmez mi bu be? <laughs> Pirzola mı aran? Kanat mı aran? Berrin kardeşim sağ olsun. Ömer kardeşim. Allah dünya durdukça nesliniz devam etsin. Değerli can dostlarım. İyi ki varsınız. Şunu patlatabilsem şunu sevdi. Gel. Gel. Seni gebertirim şimdi ha. Hadi. Hadi ona tokat. Hadi. İnsanlaşmış lan. Ne oluyor? Ye sen ye. Ye sen ye. Döverim onu ben. Onu döverim ben. Gebertirim onu. Gel. Gel gel gel. Kırmızı eti kim sevmez? Gel. Kırmızı eti kim sevmez? Allah razı olsun değerli arkadaşlar. Veysel Köseler. Lan sen ne?